En başta devlete payanda olmuyor. İdeolojik muhalefetini hukuki zeminde tutuyor. Dahili karışıklığa, iç anarşiye asla cevaz vermiyor. Siyasete angaje olmuyor. Siyasi hareket etmiyor. Siyasetten kaçıyor. Toplumun devlet veya siyaset üzerinden dönüştürülmeye çalışılmasını doğru bulmuyor, fıtri bulmuyor. İnsanlardan, toplumlardan hiçbir menfaat beklemeden salt imanın gerçekliğini anlatmaya, insanlığa sunmaya adanmış bir sivil hareket. O kadar sivil ki STK şeklinde nim resmi kurumlaşmayı, müesseseleşmeyi bile pek uygun görmüyor, pek uygun bulmuyor. Toplumun her kesimine iman üzerinden muhatap olacak bir zemin kuruyor. Bir ajanda, bir proje takip etmiyor, gizlisi saklısı yok. Aksine imanı insanlara fıtri bir şekilde anlatmanın zeminini arıyor. Hiçbir cereyan, hiçbir cemiyetle alakası yok. Dahili ve harici hiçbir komite ile alakası yok. İman çalışmasından, imanın delillendirilmesinden, imanın delillerinin insanlara sunulmasından ve karşılıksız sunulmasından başka maddi veya manevi hiçbir menfaat, hiçbir çıkar beklemiyor. Maddi veya manevi hiçbir makama talip olmuyor.